Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyurum olacak. Hatta bir sürprizim olacak. Yani iki tane. Bir sürpriz gibi olmayacak ama neyse. O zaman hazırsanız önce bir şey yapacağım. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim doğum günüme çok az kaldı, yirmi yedi Haziran. Hadi o zaman şimdi sürprizimize geçelim. Ama ondan önce arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, bildirim sesleri de yapmayı unutmayın. Oh my god. Arkadaşlar inanamıyorum. Abone sayım artıyor. Lütfen hemen arkadaşlar, hemen hemen. Tek hayalim şuradaki gördüğünüz plaketler. Ama eminim ben bunları yapamayacağım. Ama çalışa çalışa yapabilirim belki. Arkadaşlar istiyorsanız şimdiki bir tane sürprizimize geçelim. Diğeri buydu bakın. Diğer sürprizimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Roblox'ta on beş, yirmi, otuz bilmiyorum. Ee, on beşte olabilir. Ee, arkadaşlar e, önce bir yorumlarınızda Roblox isminizi yazın. on beş kişi arkadaşlar ekleyeceğim ve onlarla video çekeceğim. Fakat videolardan eksik kalmazsa çok iyi olur. O zaman çek ben çeki yani ben Roblox videosu çekilmek isteyenler hemen kanalıma abone olup like atsın ve yorumları Roblox ismini yazsın arkadaşlar. O on beş kişiyi seçeceğim arkadaşlar. Bu arada en alttan başlayarak yapmayacağım. Teker teker seçeceğim mesela. O zaman hadi bakalım. Arkadaşlar hemen olmayı unutmayın.